Evet arkadaşlar, Manila'da çok güzel bir retro bar keşfettim. Burası Filling Station diye geçiyor. Böyle her yeri özenle döşenmiş. İnanılmaz güzel bir bar. Aynı zamanda bir restoran ve 24 saat açık. Çok keyifli geldi bana. Ben böyle yerleri seviyorum. İşte gayet keyifli ve menüsü oldukça zengin. İşte pastadan tutun, işte envai çeşit biraya kadar hemen hemen her şey var. Çok güzel bir kokteyl <clears throat> menüsü var. Evet, şu barın güzelliğine bakar mısınız?
I will make the to a platinum mine, Santa baby, so hurry down the chimney
Burada da böyle güzel bir
Santa cutie, and fill my stocking with a
Chevrolet araba var. Burayı böyle masa yapmışlar içine. İsterseniz içinde oturabiliyorsunuz.
Sign your X on the line, Santa cutie, and hurry down the chimney.
Şöyle. Gerçekten harika. İnanılmaz keyifli bir yer burası. Burgos Caddesi üzerinde yer alıyor Manila'da. Makati bölgesinde. Çok keyifli bir yer.
Christmas tree with some decoration for the family. Believe in you, see believe. Santa baby, come back to me.